Bir zamanlar Mısır'ın firavunlarından biri, İsrailoğulları arasından doğacak bir çocuğun tahtını yıkacağını öğrendiğinde her yeni doğan İbrani erkek çocuğun öldürülmesi emrini verdi. Bu karanlık dönemde bir anne oğlunu kurtarmak için onu bir sepete koyup Nil Nehri'nin kıyısına bıraktı. Bu çocuk Allah'ın büyük peygamberlerinden biri olacak Musa aleyhisselam idi. Musa'nın sepeti Firavun'un sarayının yakınlarında sürüklendi ve Firavun'un karısı tarafından bulundu. Ona acıyan Firavun'un karısı Musa'yı kendi çocuğu gibi yetiştirmeye karar verdi. Böylece Musa Firavun'un sarayında bir prens olarak büyüdü. Ancak kalbinde her zaman bir yabancılık ve ait olmama hissi taşıdı. Bir gün Musa bir Mısırlı'nın bir İbrani'ye zulmettiğini gördü ve müdahale ederek Mısırlıyı öldürdü. Bu olaydan sonra Musa, Firavun'un öfkesinden korkarak Mısır'dan kaçmak zorunda kaldı. Çölde Medyen'e sığındı ve orada Şuayb peygamberin kızlarından biriyle evlendi. Yıllar sonra Horeb Dağı'nda Musa bir çalıdan gelen bir sesle karşılaştı. Bu Allah'ın sesiydi ve ona İsrailoğullarını Mısır'ın zulmünden kurtarması için görev verildi. Musa bu görev karşısında çekingenlik gösterse de Allah'ın yardımı ve kardeşi Harun'un desteğiyle Firavun'un huzuruna çıktı. Musa, Firavun'dan İsrailoğullarının serbest bırakılmasını istedi ancak Firavun reddetti. Bunun üzerine Allah'ın emriyle Mısır'a 10 büyük bela indi. Sonunda Firavun İsrailoğullarını serbest bırakmayı kabul etti. Musa, İsrailoğullarını özgürlüğe kavuşturmak için yola çıktı ama Firavun kararından döndü ve onları takip etti. Musa Allah'ın emriyle asasını Kızıldeniz'e vurdu ve deniz ikiye ayrıldı. İsrailoğulları kuru bir zemin üzerinde yürüyerek karşı kıyıya geçtiler. Firavun ve ordusu onları takip ettiğinde deniz tekrar birleşti ve hepsi boğuldu. Musa ve İsrailoğulları çölde 40 yıl dolaştılar. Bu süre zarfında Allah onlara Tora'yı indirdi ve onlara birçok mucize gösterdi. Musa hayatının sonuna kadar İsrailoğullarına liderlik etti, onları doğru yola yönlendirmeye çalıştı. Ancak vaat edilen topraklara girmesine izin verilmedi ve Nebo Dağı'nda 120 yaşında vefat etti. Musa'nın hikayesi imanın, sabrın ve Allah'a teslimiyetin önemini vurgular. Zorluklar ve imtihanlar karşısında bile Allah'ın yardımıyla her türlü engelin üstesinden gelinabileceğini öğretir. Musa tüm zamanların en büyük peygamberlerinden biri olarak hatırlanır ve onun hayatı hala milyonlarca insan için ilham kaynağıdır. Daha fazla İslami animasyonlar için kanalıma abone olmayı unutmayın.